Okyanusun ortasında bir helikopter ve bir kurtarma ekibine sahip üç motorbot, bir kaza yerine yaklaşır. NASA kapsülünün bir kaza geçirdiği ve astronot Sam'in kurtarılması gerektiği ortaya çıkar. Ekip, Sam'i tekneye alır ve hızla hastaneye götürür. Bir süre sonra Sam uyanır, ancak aşırı baş dönmesi ve dengesizlik hisseder. Odaya bakarken, bir tepsinin üzerinde yüzen bir kalemi görür ve büyük bir şaşkınlık yaşar. Tam kalemi almak üzereyken odaya giren insanlarla dikkatinin dağılmasıyla kalem tekrar tepside kalır. Ardından Sam kusar ve doktorlar bunun normal olduğunu söyler. Zihinsel sağlığını kontrol etmek için bazı sorular sorarlar ve Sam onlara kalemle ilgili gördüklerini anlatır. Doktorlar, antiyerçekimi halüsinasyonlarının da normal olabileceğini açıklar. Sam'in eli şişmiştir ancak kırık değildir. Muhtemelen iniş sırasında elini çarpmıştır. Sam başına gelenleri anlatırken, görev kontrolünden koordinatlar aldığını ve her şeyin yolunda gittiğini, ancak bir noktada bir şeye çarptığını düşündüğünü belirtir. Serbest düşüş sırasında bayılmış olabileceğini düşünür, ancak buna da tam olarak emin değildir. Doktorlar kapsüle bir şeyin girdiğini ve kaskını kırdığını söyler. Bunun ne olduğunu bilmiyorlar ama meteor parçası olabileceğini varsayıyorlar. Sam'in giysisindeki parçacıklar analiz edilmektedir. Daha sonra Sam'i eşi Mark ve kızları Uzzi ziyaret eder. Ancak hala karantinada olduğu için yalnızca cam bir duvar aracılığıyla konuşabilirler. Babası William da gelir ve Pentagon'un NASA'ya katılarak kazayı araştıracağını ve Sam'in yeniden giriş sırasında tespit edilen gizemli frekansları çözmek istediklerini bildirir. Sam'in gazeteciler tarafından rahatsız edilmeden iyileşebilmesi için bir devlet evi tahsis edilmiştir. Bir doktor, ziyaret sırasında Sam'i daha fazla test için alır. Sam, Izzy'nin eline camdan dokunur ve yakında görüşme sözü verir. Sam nihayet taşınacağı zaman, tam bir konvoy onu ıssız bir yerdeki eve götürür. Doktor Michel, hükümetin arazinin bin dokuz yüz ellilerde silah testleri için satın alındığını ve şimdi diplomatlara tahsis edilen bir ev olduğunu anlatır. Dışarıda bir teleskop vardır. Böylece Sam uzayı kaçırmaz. Teleskobu kullanmaya çalıştığında acı verici bir çığlık duyar ve garip anıların vizyonlarıyla baş dönmesi hisseder. Michel bunun yaygın olduğunu söyleyip onu rahatlatır. Sonrasında, Michel Sam'e burun kanaması ve halüsinasyon gibi çeşitli semptomlara hazırlıklı olması gerektiğini hatırlatır ve iyileşmeye odaklanması gerektiğini, çünkü iki ay içinde bir değerlendirme testine gireceğini söyler. Doktorlar her sabah kontrole gelecektir. Ekip ayrıldıktan sonra Sam dayanılmaz bir baş ağrısı hisseder. Ateşini ölçer ancak ateşi yoktur. Bandajını hareket ettirip eline bakar ve kötü bir morluk fark eder. Eşyalarını açmaya başlar ama burun kanamaya başlayınca durmak zorunda kalır. Mutfaktan bir bez almak için gider ve en iyi arkadaşı Val'den bir görüntülü arama alır. Sohbet sırasında Sam aniden donar ve birkaç saniye boyunca bahçeye bakar. Val sürekli ismini söyler, Sam kendine gelir ve gördüğünü düşündüğünü söyleyerek özür diler. Başka bir odaya geçtiğinde, gölgelerde bir şey hareket eder. Sohbet devam ederken Val, Sam'e semptomlarını küçümsemesini ve işe dönmek için acele etmesini önerir. Arama bittikten sonra evin ışıkları titremeye başlar ve başka bir odadan yüksek bir ses gelir. Sam araştırmak için gider ve yerin kir ve yağmur suyuyla kaplı olduğunu görür, bir sandalye devrilmiş ve arka bahçe kapısı açıktır. Sam teleskopu kullanmak için dışarı çıkar ve gölgelerde hareket eden bir şeyi fark eder ama hızla kaybolur.
Ardından geçmişe dair bir anıyla ormana gider ve hareket eden şeyi gördüğü yere taş fırlatır. Fark etmez ki gizemli varlık artık evin çatısındadır. Aniden çığlık sesi tekrar gelir ve aynı ışık dolu, karanlık bir kaza alanında yürüyen insan vizyonlarını görür. Ertesi sabah Sam uyanır ve bandaj takmadığını fark eder. Ayrıca morluk yayılmaktadır. Kahvaltı hazırlarken tezgahın üzerinde yüzen bir yumurta görür. Sam yumurtayı hafifçe dokunur ve havada sallanır. Eline alıp bırakınca da süzülmeye devam eder. Ancak tıbbi ekip geldiğinde yumurta düşer ve kırılır. Sabahın geri kalanında Sam çeşitli testlerden geçer. Egzersiz yaparken ayağında ani bir ağrı hisseder ama sadece kramp olduğunu söyler. Testler bittiğinde Sam tüm ağrılı bölgelerine buz koyarak uzanır. Michelle yoğunluk için özür diler, ancak toplanan verilerin uzay programı için çok faydalı olduğunu söyler. Sam'den başka semptomları olup olmadığını sorar, Sam ise her şeyin iyi olduğunu gösterir. Tıbbi ekip ayrıldıktan sonra Sam, Mark'ı arar ve iyileştikten sonra aile gezisine gitmek istediğini söyler. Mark bunun kötü bir fikir olduğunu düşünür. Çünkü eğer boşanırlarsa Izzy onların birlikte olduğunu görmemeli. Sam kırılır ve hala işleri çözmeye çalıştıklarını söyler. Ama Mark, neredeyse onu kaybettiklerini ve bunun zor bir süreç olduğunu hatırlatır. Sam aylarca eğitim için uzaktaydı ve ardından uzaya gitti. Mark onun en kısa sürede başka bir görev alacağını bilir. Umutsuz Sam, ailenin kendisi için çok önemli olduğunu ve Izzy'nin kendi yaşamadığı aileyi hak ettiğini söyler. Son olarak, Izzy'nin evlatlık olduğu ortaya çıkar çünkü çift çocuk sahibi olamamıştır. Ancak Mark bunun bekledikleri kapanışı sağlamadığını düşünür. Izzy, konuşmayı bölerek gökyüzünde bazı uzaylı kişilerle birlikte ailesinin çizimini gösterir. Ardından Sam, ormanda yürüyüşe çıkar ve tekrar acı verici bir uğultu duymaya başlar. Başını tutar ve dumanlı bir alanda arama ekibiyle ilgili vizyonlar zihnini doldurur. Bu vizyonlar sonunda sona erdiğinde, Sam yaprakların altında bir kablo bulur ve büyük bir şaşkınlık yaşar. Kablonun peşinden giderek bir ışık yayan taş keşfeder. Taşı kaldırdığında, bunun sahte bir taş olduğunu ve altında bir kamera bulunduğunu doğrular. Endişeli Sam etrafa bakar, başka bir kablo bulur ve onu takip ederek ikinci bir sahte taş ve kamera daha keşfeder. Geri dönüş yoluna çıkarken bir ağaç köküne takılır ve başını çarpar, ardından yatağında korkunç bir baş ağrısıyla uyanır. Saçına dokunduğunda kan olduğunu fark eder ve o anda dışarıda birini görür. Bir adam odasına girer. Adam, Sam'i ciddi bir yaralanmayla dışarıda bulduklarını ve bu yüzden içeri getirdiklerini söyler. Sam kim olduklarını sorunca, William'ın onu ziyaret ettiğini öğrenir. William, geldiğinde bir arama ekibi çağırdığına ve evi boş bulduğunu, Sam'i dinlenmediği için azarladığını anlatır. Sam kameraları sorunca, William NASA'ya evin tüm detaylarını vermediğini, Sam'in bu kadar ileri gideceğini tahmin etmediğini açıklar. Sonra onu aşağıya indirir ve mobilyaların arkasında gizlenmiş bir gizli alanı açarak, buranın güvenli bir ev olduğunu doğrular. Bir başka merdivenle daha aşağı inerler ve William, bu evin geçici olarak saklanması gereken önemli kişiler için inşa edildiğini anlatır. Son kapı açıldığında, geniş bir yaşam alanı ve çok sayıda konaklama birimiyle karşılaşırlar. Arka oda, kendi enerji kaynağıyla çalışan merkezi sistemdir.
William bilgisayarı açar ve Sam'e evin etrafında onlarca güvenlik kamerası olduğunu gösterir. Acil bir durumda bina, bilinen en sert üç katman malzemeyle kendini kilitler. Ayrıca bir savunma sistemi vardır. Ancak William bunun kullanılacağını pek düşünmez. William ayrıldıktan sonra ekranlar arızalanmaya başlar. Sam, elini kontrol eder ve morluğun koluna kadar yayıldığını fark eder. Fotoğrafını çekip Val'e gönderir ve ilaçlarını alır. Val, sadece morluğa buz koyması gerektiğini ve iyi olacağını söyler. Akşam, Sam dışarıda lakuziye girip rüzgarın güçlü estiği ortamda rahatlamaya çalışır. Aniden rüzgar durur ve Sam ormanda tuhaf sesler duyar. Sadece bir saniye sonra rüzgar tekrar esmeye başlar. Endişelenen Sam içeri döner ve Mark'ı arar. Ancak telefon voicemail'e yönlendirilir. Aynı anda ışıklar titremeye başlar. Sam bir el feneri alıp balkona çıkar, ancak garip bir şey görmez. İçeri döndüğünde ışıklar tamamen söner ve kapıda gizemli bir canavar belirir. Sam ne gördüğünü anlamak için bir dakika durur. Tekrar kontrol ettiğinde canavar kaybolmuştur. Işıklar geri gelir ve Sam kapıyı açmaya karar verir. El feneriyle etrafa bakar ama bu kez de bir şey bulamaz. İçeri döner ve kapıyı kilitleyip alarmı aktive eder. Yatak odasına giderken, evin yapay zekası bir ihlal olduğunu bildirir ve karantina başlatılır. Metal paneller tüm kapı ve pencereleri kapatır, Sam içeride kilitlenir. Telefonunu kullanmaya çalışır, ancak şebeke yoktur. Çığlık sesi tekrar kulaklarını acıtır ve arkasında bir ses duyar. Döner ama hiçbir şey görmez. Komşu odadan hırlama sesi gelir. Korkmuş Sam aşağı inerken yaratık yanından geçer. Yaratık yaklaşırken Sam güç anahtarlarına koşar ve hepsine basar ama işe yaramaz. Çıkış kapıları da açılmaz. Bu sırada oda kapısındaki kapı kolu hareket eder, Sam el fenerini ona doğrultunca durur. Bir süre tereddüt ettikten sonra kapıyı açar ve araştırmak için dışarı çıkar. Işıklar titremeye başlar ve pencere yanındaki bir bitki sallanır, Sam el fenerini düşürür. Hızla alır ve bitkiye bakar. Bir anda korkunç bir el camı dokunur ve Sam çığlık atar. Hemen aşağı koşar, gizli girişten sığınağa girer ve güvenlik kameralarına ulaşır. Başta ekranlar çalışmaz ama sonunda doğru anahtarı bulur ve kameraları açar. Sam, evin etrafında çimlerin üzerinde çömelmiş korkunç yaratığı görür, ancak ışık titrediğinde kaybolur. Aniden Sam, bilgisayar masasının üzerinde uyuduğunu fark ederek telefonu çalar ve uyanır. Üst kata çıkar ve William'ı ekibiyle bulur, jeneratörde bir sorun olduğunu söyler. William, kesintileri fark ettiklerini ve ekibini yönlendirdiğini onaylar. Sam, bir şeyin eve girdiğini belirtir. William da güvenlik kameraların kontrol etmeyi vaat eder. Sonrasında testler başlar. Michelle morlukları inceler ve bunun normal görünmediğini kabul eder. Röntgen randevusu ayarlayacağını söyler. Bir süre sonra Mark ve Izzy Sam'i ziyaret eder. William torunu ile vakit geçirirken, Mark ve Sam özel konuşmak için ormana gider. Sam, dünyadan gelmeyen bir yaratık gördüğünü ve iniş sırasında uzaya sinyal yayınladığı görevi nedeniyle bir uzaylı getirmiş olabileceğini anlatır. Mark yanıt vermeden önce Izzy araya girer. Ardından William ve Sam güvenlik kameralarını kontrol eder. Sam canavarı gördüğünde ekranlar arızalanır ama çimlerde canavar yoktur. William, Sam'in stresi nedeniyle şeyler gördüğünü düşünür ve dinlenmesini hatırlatır. William yukarı çıktıktan sonra Sam, bilgisayarla evi tarar ve dokuz kişi tespit eder. Bunlar ailesi ve William'ın ekibiyle eşleşir. Izzy ve ebeveynleri ormanda yürüyüşe çıkar. Mark biraz şefkat gösterir. Aniden tuhaf bir ses duyarlar ve Izzy kaybolur. Umutsuzca aramaya başlarlar, ta ki Izzy arkasında ölü bir böcek tutarak görünene kadar. Ormandaki tüm böcekler çığlık atmaya başlar. Biri ağaca çarpar ve aile korkuyla eve kaçar.
Koşarken sesler artar, binlerce böcek ormandan uçar. Aile eve saklanır ve tüm böceklerin pencerelere konarak güneş ışığını engellediğini dehşetle izler. Kısa süre sonra böcekler kaybolur ve camlar yapışkan hale gelir. Çift camlara bakar ve tüm böceklerin ölü olduğunu görür. Temizlik ekibi kısa süre sonra gelir ve NASA yetkilisi bunun çevresel bir sorun olabileceğini teorize eder. Sam, kapsülünde yürütülen testlerle ilgili herhangi bir güncelleme ister. Ancak laboratuvarlar henüz sonuçlara sahip değildir. Mark, Izzy ile birlikte ayrılır. Ancak bu gece tekrar ziyaret edeceklerine söz verir. Daha sonra Sam, ayağının tuhaf hissettiğini fark eder ve ayağından ayağını çıkarır. Parmağının kanadığını görür. Hemen banyoya koşar, çorabını çıkarır ve parmağını yıkamaya çalışır. Ama yakından baktığında yaranın bacağınıza kadar uzandığını fark eder. Parmağına dokunduğunda çığlık atar, çünkü tırnağı kopmuştur. Ayağını sarıp, morarmış koluna buz koyar. Işıklar titremeye başlar ve korkusuyla arka kapıya bir masa iterek güvenlik önlemi alır. İnternette garip böcek olaylarını araştırır ve geomanyetik bozulmaların bu tür durumlara sebep olabileceğini öğrenir. Bazı kişiler bunu U F O gözlemleri ve kaçırılmalarla ilişkilendirir. Makaledeki fotoğraflarda, Sam'in morluklarına benzeyen morluklara sahip yaratıklar ve insanlar vardır. Sırtında bir şey hissettiğinde Sam banyoya koşar ve aynaya bakar. Morlukların omuz kemiğine kadar yayıldığını görür. Işıklar tekrar titrer. Sam alarmı etkinleştirmek için acele eder ve aşağı koşar. Diğer odalardan garip sesler gelmeye başlar. Bu sırada Mark telefonu arar. Sam ona iyi bir anne olup olmadığını sorar. Mark şaşkınlık yaşar. Işıklar arızalanmaya devam ederken, evin yapay zekası başka bir ihlal ve ardından kilitlenme bildirisinde bulunur. Sam, Mark'a evde bir şey olduğunu söyler ve sesler yaklaşmaya başlar. Kısa süre sonra Mark'ın sesi telefonda anlamsız bir şekilde çıkmaya başlar. Sam, sığınağa doğru merdivenleri çıkarken aniden sırtında dayanılmaz bir ağrı hisseder ve düşer. Merdivenlerden yuvarlanır ve oldukça acı çeker. Sırtına dokunduğunda elinde gizemli jöle benzeri bir madde bulur. Cep telefonunun kırıldığını fark eder ve yukarıdan gelen sesleri duyunca bilgisayara koşar. Tüm kameraları kontrol eder, ancak kimseyi göremez. Sonra binayı tarar ve bilgisayar, kendisi dışında başka bir kişinin olduğunu bildirir. Ekranlar arızalanmaya başlar ve nihayet bir canavar evin içine girer. Korkmuş Sam, ekranları kapatır. Bilgisayar bir tarama daha yapar ve üst katlarda iki kişi daha olduğunu doğrular. Sam birkaç düğmeye basar ve tavan duman çıkarmaya başlar. Bir sonraki odaya koşar ve mutfağı bulur, burada sesler duyar. Mobilyaların arkasına saklanır ve canavarın fırının yansımasını görür. Şans eseri canavar onu görmez ve uzaklaşır. Kapıya doğru sessizce ilerlemeye çalışırken ikinci bir yaratık içeri girer ve tekrar saklanmak zorunda kalır. Bu yaratığın da gitmesini bekler ve kapıdan hızla çıkar. Sonra bir banyoya saklanır ve kapıyı mobilyayla engeller. Morarmış eli ağrımaya başlar. Bandajı çıkarır ve derisinin gizemli bir maddeyle kaplandığını fark eder. Yaratıklar kapıya vurmaya başlar. Sam duşta saklanır ve tam o sırada bir havalandırma fark eder. Kapağı tekmeler ve duvarlar arasında koşmasını sağlayacak bir panel açar. Evin dışında Mark ve Izzy gelir ve binanın kilitli olduğunu fark eder. Mark Sam'i aramaya çalışır ama başaramaz ve arabadan çıkarak durumu araştırır. Izzy bir şey görür ve kendi başına dışarı koşar. Mark onu takip eder ve ormanda bir ışığa işaret ettiğini görür. Sam, koridora geri döner ve merdivenleri tırmanır. Ama canavar bacağını yakalar ve düşmesine neden olur. Bir mücadeleden sonra, pençesini tekmeler ve ilerlemeye devam eder.
Sam, duvarlar arasındaki başka bir boşluktan sessizce ilerlerken yaraları parlak bir şekilde ışıldar. Sonunda bir merdiven bulur ve ormandaki bir haçtan dışarı çıkar. Ağaçların arasında koşarken yaraları parlamaya devam eder ve yaratıkların seslerini duyar. Ama ailesini aradığını duymaz. Ev yakınlarındaki yolda, William silahlı bir ekiple gelir ve onlara çok zeki bir varlıkla karşı karşıya olduklarını hatırlatır. Ardından ekibi dışarı gönderir. Askerler evi ararken, William sığınağa gider ve orada karmaşa bulur. Ormanda Sam yere düşer ve yaratıklar yaklaşırken merhamet diler. Aniden bir yaratık çenesini kaldırır ve ona nazik gözlerle bakar, kendi dilinde anlayıp anlayamayacağını sorar. Sam, tüm kelimeleri anladığını fark eder ve şaşırır. Daha fazla yaratık gelir, ilk yaratık Sam'i özlediklerini söyler. Kim olduklarını sorduğunda, Sam'e bu varlıkların ailesi olduğu söylenir. Sam hala kafası karışıkken, yaratık alnını Sam'in alnına yaslar ve hatırlamasını ister. Önceki vizyonlar artık Sam'in zihninde daha nettir. Meğerse Sam bir uzaylıdır ve ailesi yıllar önce dünyaya düşmüştür. William liderliğindeki askerler onları yakalamaya çalışmış, uzaylılar kaçarak ayrılmıştır. Kaos sırasında Sam yanlışlıkla gruptan ayrılmış ve vücudunu kamufle eden bir cihaz kullanmıştır. William onu bulduğunda küçük bir çocuk gibi görünüyordu ve o gün onu evlat edinmiştir. Uzaylı ailesi onu aramaktan hiç vazgeçmemiştir. Kamuflajın yıllar sonra etkisini kaybedeceğini bilmektedir ve kapsülüne delik açan da onlardır. Günümüzde Mark ve Izzy, Sam'i uzaylılar tarafından çevrilmiş olarak bulur. Izzy, annesinin parlayan vücudu karşısında korkar, Sam ona kimsenin zarar vermeyeceğini temin eder. William, her zaman ne olduğunu bildiğini açıklayarak anı böler. Sam'in astronot olmasını bilinçli olarak teşvik etmiş ve onu o özel göreve yem olarak göndermiştir. Şimdi uzaylıları hükümet mülkü olarak ele geçirmek istemektedir ve ekibini çağırır. William, Sam'den uzaylıların teslim olmasını istemesini ister, ancak Sam reddeder. William silahını çektiğinde, Mark onu yere atar ve birkaç kez yumruklar. Bu sırada Sam'in kamuflajı sona erer ve gerçek uzaylı formunu açığa çıkarır. Askerler yaklaşmaktadır. Mark Sam'e kendi güvenliği için kaçmasını söyler. Izzy elini kaldırır ve Sam patisiyle dokunur, ardından ailesiyle birlikte kaçar. Askerler geldiğinde, uzaylılar parlak bir uzay gemisiyle dünyadan ayrılmaktadır.